Her yeni araba, uzun ömürlü olacak şekilde üretilmiyor. Bunlardan bazıları adeta tekerlekli pişmanlıktır. iki bin yirmi beş serisinde, satın aldıktan bir ay sonra, seçiminizden şüphe duymanıza neden olabilecek birçok model bulunuyor. S U V'lardan sedanlara kadar, bu arabalar, eski sevgilinizden daha fazla strese yol açabilir. Bugün iki bin yirmi beşin en güvenilmez on iki otomobilinin listesine dalacağız. Bu modellerden bazıları sizi iki kere düşünmeye sevk edecek. Favori markanızın şüphe götürmez olduğunu mu düşünüyorsunuz? Sonuçlara varmak için acele etmeyin. İlginç olan şu ki, bu modellerin bir kısmı normalde her şeyi doğru yapan markalara ait ama bu sefer işler pek de yolunda gitmiyor diyelim. yedinci sırada Jeep Cherokee yer alıyor. Modern Jeep Cherokee, cesur tasarımı ve vaat ettiği özelliklerle S U V sahnesine çıktı. Ancak şık dış görünümünün altında, her sürücünün duraksamasına neden olacak bir sorunlar, Pandora'nın kutusu yatıyor. Güç transfer ünitesiyle başlayalım. Çok pahalı bir baş ağrısına süslü bir isim. Arızalandığında araç seyir halindeyken güç kaybedebiliyor ve bu da onarım maliyetinin yedi bin üç yüz dolara kadar çıkabildiği korkutucu bir deneyim. Bu durum, çoğu zaman şanzımanda sorunlara yol açar, tıpkı kurtulamadığınız kötü bir arkadaş gibi. Vites geçişleri yüksek hızlarda bile tahmin edilemez olduğundan, bu S U V'u sürmek sinir bozucu bir deneyime dönüşüyor. Sence hepsi bu kadar mı? Henüz değil. Cherokee'ler, yüzlerce arıza şikayetiyle elektrik draması konusunda yeteneklidir. Motor da ödül kazanamadı ve şu anki geri çağırma araç park halindeyken yangın riski oluşması nedeniyle yapıldı. Arabanızın hareketsiz bir şekilde durması nedeniyle alev alacağından endişelendiğinizi düşünün. Cherokee'nin piyasaya sürülmesinden bu yana iki bin dört yüz yetmiş yedi şikayet ve on üç geri çağırma ile bu, tekerlekli bir ibret hikayesi gibi. Eğer bir tane satın almayı düşünüyorsanız, kendinize şu soruyu sorun. Hayatımda gerçekten bu kadar heyecana ihtiyacım var mı? Büyük ihtimalle hayır. altıncı sırada B M W X beş yer alıyor. B M W X beş lüks ve performans sunuyor, ancak kaputunun altında bazı pahalı sırlar gizliyor. iki bin on bir ila iki bin on dört modellerine veya en son versiyonlarına bakarsanız, bunların sorunlarla dolu olduğu biliniyor. Örneğin, sıklıkla en kötü suçlu olarak kabul edilen iki bin on bir X beşi ele alalım. Yolda giderken aracınızın motorunun yüz dokuz bin iki yüz kilometre civarında aniden durduğunu düşünün. Ama bunun yanında yaklaşık dört bin dört yüz dolarlık bir tamir faturası da geliyor. X beş, B M W forumlarında yüz üzerinden otuz dokuz gibi düşük bir güvenilirlik derecesine sahip. Yıllık sahip olma maliyeti yaklaşık bin yüz altmış altı dolardır ve bu tutara beklenmeyen onarımlar dahil değildir. İç mekanda kendi hayal kırıklıklarını beraberinde getiriyor. Yağışlardan kaynaklanan sızıntılar kabine sızabiliyor. Bunlara şanzıman arızaları, yağ sızıntıları ve diğer sıvı kaynaklı sorunlar da eklendiğinde, bunun çoğu insanın beklediği gibi endişesiz bir lüks sürüş olmadığı ortaya çıkıyor.
Son beş kaybedene geçmeden önce lütfen abone olun ve bu yazıyı beğenin. Bu son seçim sizi konuşamaz hale getirecek. Beşinci sırada yine Land Rover var, ancak bu kez Discovery. Bu S U V, macera vaadiyle birlikte stil ve zarafeti bir arada sunuyor. iki bin yirmi beş modeli güvenilir ve dayanıklı olarak tanıtılıyor, ancak beklentileri karşılıyor mu? İnternet forumlarına ve kullanıcı yorumlarına göre bu, en az güvenilir arabalardan biri. Yaklaşık yirmi beş bin araç sahibinden alınan geri bildirimlerle gerçekleştirilen araştırma, iki bin on yediden günümüze kadar üretilen modelleri kapsıyor. Birçok kişi sık sık arızalanmaktan, pahalı tamirlerden ve servis için uzun süre beklemekten bahsediyor. Discovery, güvenilirlik konusunda yüzde yetmiş yedi puan aldı. Bu lüks bir marka için hayal kırıklığı yaratan bir sonuç. Yaygın sorunlar arasında elektrik arızaları yüzde yirmi dört, gövde arızaları yüzde on sekiz ve akü sorunları yüzde on iki yer alıyor. Bu sorunlar size bir servet kazandırmanın yanı sıra sabrınızı da sınar. Lüks ucuza gelmez ve Discovery bunun kanıtıdır. Ayrıcalık ve prestij sunsa da kalite her zaman aynı düzeyde olmuyor. Birçok kişi için bir tane sahibi olmak, pratiklikten çok statüyle ilgilidir. İhtiyacınız olup olmadığını iyi düşünün. Lüks çekici olabilir ancak güvenilirlik sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Dördüncü sırada ise Nissan Pathfinder yer alıyor. Nissan markası yıllardır S U V'larda popüler bir tercih olsa da tüm modeller eşit yaratılmıyor. Üçüncü nesil bir Pathfinder almayı düşünüyorsanız, uyarımız şu. Bu bir risktir ve hoş bir risk değildir. Gelin, çilekli milkshake felaketine bir göz atalım, şanzıman kabusu. Bu durum, şanzıman sıvısı ile soğutma suyunun radyatör içerisinde karışması sonucu meydana gelir. Sonuç, şanzımanınızda sorunlara yol açabilecek, pahalı onarımlara ve çok fazla hayal kırıklığına yol açabilecek pembemsi bir karmaşadır. Arazi tutkunları dikkat, Pathfinder, zorlu araziler için tasarlanmamıştır. Evet, otoyolda geniş ve sessiz, ancak umduğunuz macera arkadaşı değil. Bunlara mekanik sorunları ve sık sık geri çağrılmaları da eklediğinizde, bu S U V'nin patikaları fethetmeye uygun olmadığı açıkça ortaya çıkıyor. Eğer Pathfinder'a karar verdiyseniz, birinci nesil modelleri göz önünde bulundurun. Bu klasik otomobiller daha az şikayete sahip ve daha genç, daha sorunlu kardeşlerinden daha iyi zaman testinden geçmişlerdir. Üçüncü sırada Genesis yer alıyor. Lüks otomobil dünyasını sarstı ve bunun haklı nedenleri var. Şık tasarımlar tamam, son teknoloji özellikler kesinlikle, rekabetçi güvenilirlik sık sık övülüyor. Ancak otomatik pilotu çok erken devreye sokmayın. Dikkat etmeniz gereken birkaç engel var.
iki bin yirmi beş model Genesis, otomobilleriyle etkileyici olsa da sürücülerin bayideki deneyimlerinden pek memnun kalmıyor. Şikayetler arasında yavaş servisten, bakımın daha da can sıkıcı hale gelmesine neden olan sınırlı sayıda bayiye kadar pek çok konu yer alıyor. B M W ve Mercedes-Benz gibi lüks markaların arasında da kimliğini oluşturma aşamasında. Arabalar kendileri parlıyor, ancak markanın alıcılarda uzun vadeli güven uyandıracak köklü bir itibarı yok. Bazı araç sahipleri, Genesis'in araçlarında kullandığı ileri teknolojiyle ilgili sorunlar yaşadıklarını bildirdi. Bilgi eğlence sistemindeki aksaklıklar, sensörlerdeki sorunlar ve aşırı karmaşık arayüzler deneyimi olumsuz etkiliyor. Ancak Genesis bir felaket değil, devam eden bir çalışmadır. Şık tasarımları ve birinci sınıf özellikleri ilginizi çektiyse, servis ve markaya olan uzun vadeli güven konusunda daha az sorunsuz bir yolculuğa hazır olun. İkinci sırada ise Jeep Wrangler yer alıyor. Sağlam tasarımı ve arazi yetenekleriyle çok sevilen ikonik bir S U V. Ancak son sürümde görmezden gelinmesi zor şok edici güvenilirlik sorunları var. Bu modelin en büyük sorunu yakıt sistemi. Yakıt ikmali sırasında yakıt dökülmesi veya aşırı dolum gibi sorunlarla ilgili iki bin iki yüzden fazla şikayet geliyor. Sadece kirli değil, aynı zamanda güvenlik tehlikesi de oluşturuyor. Motor soğutma sisteminin tehlikeli kazalara yol açtığı, araçtan alev fışkırarak patlamalara neden olduğu bildiriliyor. Bu hiçbir sürücünün karşılaşmak istemeyeceği bir risktir. Bir diğer meşhur sorun ise ölüm titreşimi olarak adlandırılan durumdur. Bu korkutucu olay, özellikle yüksek hızlarda, lastiklerde kontrol edilemeyen titreşimlere neden oluyor. Süspansiyon sistemindeki arızalardan kaynaklanır ve aracı neredeyse kontrol edilemez hale getirebilir. on üzerinden dokuz nokta üç oranında bir önem derecesiyle bu göz ardı edilemeyecek bir sorundur. Audi Q beş ile başlayalım. Modern Q beş, gelişmiş güvenlik özellikleriyle donatılmış, çarpıcı bir crossover. Ne yazık ki güvenilirlik konusunda hala sorunlu geçmişinden kurtulabilmiş değil. Örneğin, iki bin yirmi beşteki Q beşi ele alalım. kırk beş T F S I Premium ve elli beş T F S I Plug-in Hybrid dahil olmak üzere çeşitli donanım seviyeleriyle geliyor. Şık tasarımı, iki yüz altmış bir beygir gücü ve gelişmiş sürücü destek sistemleriyle dikkat çekiyor. Ancak kusurlar beklediğinizden daha erken ortaya çıkmaya başlar. Yağ tüketim sorunları devam ediyor, birçok araç sahibi aşırı yağ tüketiminden şikayetçi. Son olarak birinci sırada Volvo X C altmış yer alıyor. X C altmışın özellikle yüz altmış bin milden sonra motor sorunlarıyla ünlü olduğu biliniyor. Volvo bayilerinde düzenli bakım yaptırılsa bile motor arızalanabilir. Toplu dava, iki bin on üçten iki bin on altıya kadar üretilen iki litrelik ve iki buçuk litrelik motorlu araçlarda piston segmanlarında bir kusur buldu.
Bu piston segmanları silindir duvarlarından yağı gerektiği gibi temizleyemez. Bunun sonucunda yanma odasında yağ yanar ve zamanla piston ve silindir kapakları da dahil olmak üzere motora zarar verir. Bu arıza, motorun yakıtı gerektiği gibi ateşlemek yerine fazla yağ yakması nedeniyle ciddi güç kaybına neden olabilir. X C altmış uzun vadeli güvenilirlikle de mücadele ediyor. Sıklıkla yüz altmış bin kilometreyi aşan yüksek kilometre performansı nedeniyle, bu otomobilin ikincil pazardaki değeri keskin bir şekilde düşüyor. Bir yüz altmış bin kilometre daha kat ettikten sonra, hurdadan farksız bir araba ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Benden bu kadar, görüşmek üzere. İlk incelemelerde çok sayıda şikayetin de ortaya koyduğu gibi, direksiyon sorunları hala endişe verici. Bu sorunlar görünüşte lüks bir deneyimi sinir bozucu bir çileye dönüştürebilir. iki bin yirmi dört model araç, soğutma suyu pompası arızaları, arızalı hava yastıkları ve yakıt pompası sorunları gibi nedenlerle beş büyük geri çağırmayla karşı karşıya kaldı. Bunlara bin dört yüzden fazla teknik servis bültenini de eklerseniz, hayal kırıklığı yaratacak bir reçete elde edersiniz. Peki iki bin yirmi beş versiyonu bir iyileştirme mi? Hala güvenilirlik mücadelesi veriyor. Özetle, sadece şık görünüm ve yüksek teknoloji özellikleri söz konusu değil. Önemli olan aracın ne kadar dayanacağı ve uzun vadede size ne kadara mal olacağıdır. on birinci sırada Range Rover Sport yer alıyor. iki bin yirmi beş Range Rover Sport, şık tasarımı ve güçlü özellikleriyle dikkat çekmeye devam ediyor. Ancak satın almayı düşünüyorsanız, bilmeniz gereken birkaç şey var. Sadece dış güzellik ve lüks iç mekanlardan bahsetmiyoruz. Range Rover'lar uzun zamandır sık bakım gerektirmeleriyle biliniyor ve iki bin yirmi beş Sport modeli de bir istisna değil. Yaygın sorunlar arasında elektrik arızaları, süspansiyon sorunları ve motor arızaları yer almaktadır. Onarımlar pahalı olabilir. Motor sorunlarını gidermek yaklaşık dört bin dolara mal olur ve süspansiyon onarımları ortalama altı yüz yirmi dolar civarındadır. Yakıt verimliliğine gelince, bunun Range Rover Sport'un en güçlü noktası olmadığını söyleyebiliriz. Daha da kötüsü, iki bin yirmi beş Range Rover Sport, şimdiden en güvenilmez yeni otomobiller arasında kendine yer edindi. Sahipler, tekrarlayan sorunlar dalgasıyla karşı karşıya kalıyor. Bir zamanlar hayal olan şey, kısa sürede pahalı bir baş ağrısına dönüşüyor. Eğer satın alma konusunda tutkuluysanız, biraz para harcamaya hazır olun. onuncu sırada Toyota Camry yer alıyor. Car Compliance'ın iki bin yirmi beşin en güvenilmez yirmi otomobili listesinde yer alan iki Toyota'dan biri. Sahipleri başlıca bir soruna işaret ediyor: aşırı yağ tüketimi.
Bu sorun o dönemin Toyota'larına özgü değildi ama Camry'yi özellikle çok etkiledi. Çoğu sürücü, yüz elli altı bin kilometre civarında yağ yaktığını fark eder. Bu çok fazla kilometre gibi görünebilir, ancak modern bir motorda bu kadar erken bir zamanda bu kadar ciddi bir sorun olmamalı. Yağ yakma, yağ seviyesinin düşmesine neden olabilir ve bu gerçekleştiğinde motor düzgün bir şekilde yağlanmaz, bu da ciddi hasarlara ve maliyetli onarımlara yol açabilir. Şikayetlerin başında yağ yakmanın yanı sıra, motor sorunlarının da gelmesi şaşırtıcı değil. Sürücüler, motor vuruntusundan ve gösterge paneli malzemelerinin deformasyonundan şikayetçi. Çarpık gösterge paneli gibi kozmetik sorunlar giderilebilirken, motor sorunları çok daha büyük bir sorundur. Son on altı yıldır, Camry rahatsız edici bir üne kavuştu. dokuzuncu sırada Infiniti Q X otuz yer alıyor. Lüks bir crossover olarak tanıtılan araç, stil ve pratikliği bir araya getirmeyi hedefliyordu. Ancak birkaç önemli alanda yetersiz kalıyor ve bu da onu iki bin yirmi beşin en az güvenilir otomobillerinden biri yapıyor. Güvenilirlik, Q X otuz sahiplerinin en büyük endişesi. Direksiyon hakimiyetinin kaybolması, cam tavan arızası, geri görüş kameralarının arızalanması gibi sorunları bildiriyorlar. Bu sorunlar uzun vadede güvenilirliğini sorgulatıyor. Kompakt tasarımı çok az depolama alanı bıraktığından, ekstra alana ihtiyaç duyan aileler veya gezginler için kötü bir tercihtir. Arka yolcu alanı da bir başka hayal kırıklığı, arka koltuktaki yolcular genellikle bacak mesafesinin darlığından şikayet ediyorlar. Uzun yolculuklarda buna kimse katlanmak istemez. Sürüş dinamikleri açısından sınıfında beklenen sportif özelliklerden yoksun olduğundan daha az ilgi çekici ve keyifli bir sürüş deneyimi elde ediyorsunuz. sekizinci sırada Mercedes-Benz G L S yer alıyor. Lüks bir araba satın aldığınızda, üstün bir yapı kalitesi beklemeniz doğal gibi görünebilir. Ancak son dönem Mercedes-Benz G L S, şaşırtıcı bir şekilde beklentileri karşılayamıyor. Lüks bir S U V için güvenilirlik ve uzun vadeli performans konusunda sıkıntı yaşıyor. En büyük sorun, süspansiyonun güvenilirliği. Birçok araç sahibi hava süspansiyon sistemi ile ilgili sorunlardan şikayetçi. Beklenmedik bir anda bozulabiliyor ve tamiri pahalı olabiliyor, bazen iki bin dolara kadar çıkabiliyor. Bu durumda sürüş kalitesi gözle görülür şekilde düşer. Elektronik aksamlar da sürücüler için baş ağrısı yaratıyor, bilgi eğlence sistemi ve gösterge paneli ekranlarında aksaklıklar yaşanıyor. Üst sınıf bir araç için bu tür teknik sorunlar can sıkıcı ve sinir bozucu olabiliyor. Ayrıca motor ve şanzıman sorunları da sıkça yaşanıyor. Bazı araç sahipleri vites geçişlerinde sarsıntılı geçişler, hızlanmada gecikme ve motorun stop etmesinden şikayetçi. Bu sorunlar sürüş deneyimini etkiliyor ve uzun vadeli dayanıklılık konusunda endişelere yol açıyor. İç mekanın kalitesi bile eleştiri konusu oldu. Yüksek fiyatına rağmen iki bin yirmi beş G L S, lüks bir otomobil için kabul edilemez olan gıcırdama ve takırtı seslerine karşı bağışık değil.